Merhabalar arkadaşlar, Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni şahane bir tarifle geldim. İçi petek petek kabaran, hiç yağ çekmeyen yumuşacık pişiler yaptım. İlerleyen aşamalarda göreceğiniz gibi bu pişileri çok değişik bir yöntemle pişirdim ve sonuç mükemmel oldu. Sizler de mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen tarifimi yapmaya geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabına 5 su bardağı unu alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 ml standart su bardağıdır. 5 su bardağı unu alınca üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, kuru maya yerine 1 paket yani 42 gram yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı tuz ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip birbirine geçene dek karıştırıyorum. Eklediğim malzemeler unla bütünleşince ortasını açıyorum ve ilkten 2 su bardağı ılık su döküp yoğurmaya başlıyorum. Bu pişinin hamuru oldukça cıvık bir hamur olması gerekiyor. Onun için de yarım su bardağı daha su ekliyorum. Toplamda 5 su bardağı una 2,5 su bardağı ılık su ekledim. Gayet yumuşacık bir hamur oldu. Bu hamurun kesinlikle elimizi salmasını beklemeyelim. Sadece yoğurma işlemini bitirince biraz sıvı yağ döküp toparlayalım. Hamuru böyle sıvı yağ ile toparlayınca üzerini streç ile kapatıp gelişip kabarması için 45 dakika boyunca bekletiyorum. 45 dakikanın sonunda iki katına çıkıp kabaran hamurun streçini çıkartıyorum. Sonra bezeleri koyacağım tepsiyi sıvı yağ ile yağlayıp hamurun havasını alıyorum. Ardından avucumla sıkıştırıp limon büyüklüğünde parçalar koparıp böyle hafif toparlıyorum. Ve yağladığım tepsiye bırakıyorum. Hamurun tamamını beze şekli verince artık pişirmeye geçebiliriz.
Pişirmek için tava ve tencere kullanıyorum. Tencerenin 3'te 1'ine sıvı yağ koydum. İyice ısıttım. Tavaya ise 4-5 yemek kaşığı kadar az bir yağ döküyorum. Tepsiye hazırladığım pişi hamurlarının bir tanesini alıp ortasını parmağımla deliyorum. Sonra ilk olarak tavaya bırakıyorum. Kısık ateşte üzeri petek petek oluncaya kadar bekletip ardından tencereye atıyorum. Ve tencerede de yüksek ateşte kızartıyorum. Hatta daha güzel kabarmasını istediğim için ara ara üzerine yağdan atıyorum. Bir tarafı kızarınca diğer tarafını döndürüp güzelce kızartıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada tavaya yenisini koydum ve her iki tarafı da kızarınca çıkartıp tavaya koyduğumu tencereye alıyorum. Böyle önce tavada kısık ateşte kabartıyorum. Sonra yüksek ateşte tencerede pişiriyorum. Tenceredeki pişene kadar tavadaki bekliyor. Altı yanar diye düşünmeyin. Kısık olduğu ve özellikle kalın tava ile tencere kullandığım için kesinlikle yanma olmuyor. Hatta nar gibi kızarıyor. Bir de etrafa yağ sıçratmak istemediğim için boyutlarını yüksek olanlardan seçtim. Sizin de aklınızda bulunsun, bu tür kızartmalı hamur işlerinde mutlaka yüksek ve kalın tabanlı kaplar seçmenizi öneririm. Bu tarifle pişi yapamayan kalmayacak. Bence gerçekten çok pratik bir tarif. Hem yumuşacık hem de balon gibi şiştikçe şişiyor. Ve videonun sonunda da göreceksiniz içinin de kesinlikle yağ çekmediğini. Pişiyi parçaladığım bölümü özellikle izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde pişilerin tamamını pişirince artık servis edebiliriz. Petek petek kabaran, balon gibi şişen bu pişi tarifini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.